Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. Bundan yaklaşık iki ay öncesinde sizler için bir video paylaşmıştım. Bağımsız denetim ve danışmanlık firmalarına giriş sürecim hakkındaki tecrübelerimi o videomda sizlerle paylaşmıştım. Ee, videodan sonra çok güzel yorumlar aldım. Sizlerle arada işte özelden sohbet etme imkanımız oldu. Sorularınızı cevaplayabildim. Ve çok şükür bugünlerde de sizlerden güzel haberler alıyorum. İşe girmişsiniz, teklif almışsınız ve bunu da benimle paylaşıyorsunuz. Bu da benim için ayrıca bir mutluluk oldu. Dolayısıyla işe giren arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ee, bugün Kurban Bayramı'nın dördüncü günü. Bayramınızı da e, kutluyorum. Bugün böyle ufak bir zamanım oldu. Bu ufak zamanda da sizlere şu andaki durumla alakalı ikinci bir video çekme gereği duydum. Bu videomda da yine bazı bahsedeceğim önemli hususlar olacak. Dolayısıyla çok da fazla zaman kaybetmeden sizlere bunları aktarmak istiyorum. Öncelikle bugün bazı arkadaşlarımızın teklif alması, e, teklif almayan veya süreçleri yavaş ilerleten arkadaşlarımızı e, endişeye kapılmasına şey yapmasın. Yani endişeye kapılmayın arkadaşlar. Bazıları için süreç biterken bazıları için süreç yeni başlıyor olabilir. Bazı arkadaşlarımız aldıkları teklifi bundan bir ay sonra reddedebilecekken sizlere yer açılabilir. Ve bahsettiğimiz gibi bu firmalarda alımlar çok yüksek olduğu için e, süreç yavaş ilerleyecek. Kimileri bitirirken kimileri sürece yeni başlayacak. Unutmayın, herkesin şansı eşit ve alımlar fazla. Dolayısıyla bu konuda sizlere uyarımı yeniden yapıyorum. Bu süreç uzun bir süreç olacak. Ekim ayına kadar her an her dakika teklif gelebilir. Her an her dakika bir şey olabilir. Dolayısıyla endişe etmeyin, sakin kalın ve sadece şirketlerle iletişiminizi kurmaya bakın. Bugün sizlere teklif aşamasıyla ilgili bazı hususlardan bahsedeceğim. Sanıyorum ki işte bugünlerde kiminiz plajda, kiminiz aile evinde işte oturuyorsunuz, yemek yerken vesaire telefonlar tarafından aranıyorsunuz ve sizlere iş teklifinde bulunuyorlar ve uzun zamandır beklediğiniz konularda sizlere şartları söylüyorlar. Sizden telefonda bir onay alıyorlar ve işte sözleşmelerin imzalanacağı tarihleri sizlere belirtiyorlar ve sizler büyük mutlulukla telefonu kapatıp artık rahatlıyorsunuz. Peki teklif için e, telefonda görüştük ama yazılı çizili bir şey yapmadık. Ne olacak diye endişeniz de var. Merak ediyorsunuz. Arkadaşlar endişe etmeyin. Bu firmalar çok büyük firmalar. Telefonda sizlere teklif sunuyorlar. Sizler telefonda o firmalara evet dediğiniz anda bu iş kesinlikle bitmiştir. Sizler artık o firmanın çalışanı olmuşsunuzdur. E, yakın zamanda da sanıyorum artık e, toplu toplu teklif sözleşme imzalama günleri olacaktır. Bunlar için sizleri e, davet edeceklerdir. Daha sonraki süreçlerde sizlere bilgisayar gönderecekler ya da işte bazı firmalarda hediye kitleri, işte bazı tool'lar gönderiyorlar. Bunları sizlere göndereceklerdir. Uzaktan çalışma devam ederse işte evinize bir takım malzemeler göndereceklerdir. Bu gibi şeyler artık süreçte olacak.
E, teklifleri duydunuz. E, sanıyorum belki maaş güncellemesi vesaire de olacaktır. Birçok arkadaşımız bana bundan bahsetti. Maaşlar e, geçmiş senelerin maaşlarına göre veriliyor. Bu seneki maaş görüşmeleri daha yapılmadığı için belki yeni giren arkadaşlarımız için de böyle bir uygulama yapılabilir deniyor. E, bunlar yine sizler sözleşmeyi imzalarken orada göreceğiniz hususlar olacaktır. Yani sizlere şunları söylemek istiyorum. Bugün teklifi telefonda aldınız, sorun yok. Endişe etmeyin. Muhakkak şirketler sizlere dönecektir. Muhakkak sizlerle bir sözleşme imzalama günü yapılacaktır. Ya bulunduğunuz şehirde ya ofisin şehrinde, artık orada firmaların kendi tercihleri. Ya laptop gönderilecektir ya siz oraya gittiğiniz zaman sizlere bunlar verilecektir. Ya da sadece laptop da değil, gerekli tool'lar, malzemeler vesaire şirketin bundan sonraki dönem içerisindeki çalışma planlamasına göre bunlar e, yapılacaktır ki bence şu anda bu planlama devam ediyordur. Çünkü şu anda e, koronavirüsün bu yeni varyantlarıyla beraber e, ivme kazandı salgın yeniden ve dolayısıyla belki bu seneyi de evde çalışarak geçirebiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla şu anda çok fazla netlik yokken veya sizleri e, işte illa İstanbul'a, Ankara'ya falan çağırıp imz-, sözleşme imzalamak durumunda da bulunmayabilirler. Belki sizlere gönderebilirler bunları. Bunlar şu anda şirketler tarafından incelenen konulardır. Bu konularda endişe etmeyin. Hala teklif almayan, hala menajer mülakatından sonra bekleyen arkadaşlarımız, hala ellerine yeni daha testler gelen, hala işte İngilizce sınavını çözmüş, genel değerlendirme sınavlarını çözmüş arkadaşlarım, endişe etmeyin. Sizler süreçlerinizi sağlıklı yürüt-, yürütmeye çalışın. Bunu yaparken de şirketlerin hangi şeylerin, hangi alanlara teklifte döndüğünü bakın. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Bazı arkadaşlarımız, hatta çoğu kişi dört firmayla da beş firmayla da görüşüyor. Hepsinden teklif alıyor. Birini kabul ediyor. Daha sonra bir onu da bırakıyor. Başka bir şey yapabiliyor. Sürekli şirketlerin kendi planlamalarına, kendi organizasyonlarına bir akış oluyor. Ve şirketler bu durumlara göre sürekli yeni arkadaşlarımızı bu ek-, seçilen gruba dahil etmek durumunda kalıyorlar. Dolayısıyla süreç uzun. Ekim ayına kadar her an her saniye aranabilirsiniz. Ekim'den sonra da aranabilirsiniz. Ocak'ta da aranabilirsiniz. Dolayısıyla endişe etmeyin. Sizler sizlere verilen testleri, sizlere verilen randevuları e, katılın. E, mülakatlarda elinizden geleni yapın. Bekleyin. Forumları takip edin. Kendi durumlarınızda şirketlerin İ K'larına mail atıp ya da telefonla ulaşıp sorun, kendinizi hatırlatın diye sizlere tavsiye ediyorum. Peki teklifi e, aldık, sözleşmeleri imzaladık. Bundan sonra ne olacak? Sanıyorum ki normal zamanda Ekim ayında e, işe başlangıç tarihidir ve Ekim ayında artık sizler şirketlerin uygulayacağı işte bir haftalık on günlük oryantasyon programlarının ardından kendiniz e, kendi fieldlarınıza dağıtılırsınız diye düşünüyorum. E, tabii ki de ilk, ilk iki gün bir oryantasyon olur. Şirket kendi yetkilileri kendilerini tanıtır, şirketin bölümlerini tanıtırlar. Daha sonra da kurumdan kuruma e, değişecek şekilde muhakkak bir e, teknik eğitim dönemi olacaktır. Dediğim gibi bu, bu bir hafta da olabilir, on gün de olabilir, on beş gün de olabilir. Bu tamamen şirketin e, uygulayacağı bir karardır. E, Veya işte S M M staj eğitim alan kurumlar oluyor. Bununla ilgili bir hafta on günlük hızlandırılmış bir kursa tabi tutuyorlar. Siz bunlara katılma durumunuz oluyor. Bunlar da e, sözleşmenizi imzaladıktan sonra sizlere iletilecek olup e, yapacağınız çalışmalar olacak. Ama bunlardan da önce şöyle bir durum var açıkçası. E, çalışacağınız ofislerle alakalı sizler teklifinizi aldınız, sözleşmelerinizi imzaladınız ama sözleşmeleri imzalarken belki de ikamet edeceğiniz ettiğiniz şehir farklı. Bir ikamet taşıma durumları, E-Devlet'ten bazı belgeleri isteyecekler sizlerden, sağlık raporu isteyecekler vesaire. Bunları tamamlayacağınız bir süreç olacak. Dolayısıyla böyle konularda da işte bunları incelemenizi sizlerden tavsiye ediyorum. Sizlere tavsiye ediyorum. Bunlara bakın. Zaten şirketlerin yetkilileri sizlere bu listeleri verecektir ve tamamlamanız için bir süre de vereceklerdir. Böyle bazı bürokratik evrak uygulamalar oluyor. Onları verdikten sonra dediğimiz gibi e, teknik kurslar, e, oryantasyon programları vesaire bunlar yapılacak. Sizler şirkete girdiğiniz ilk bir hafta on gün içerisinde e, böyle bir şirkete aşina olacaksınız. Mesleğe aşina olacaksınız. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi göreceksiniz. Ve şirkette çalışan, daha sonra da bir arada çalışacağınız arkadaşlarla tanışıp e, bir sonraki level'a geçene kadar da bu süreci ilerleteceksiniz. E, bu eğitimlerden sonra da artık sizler e, Ekim ayı itibariyle, Kasım ayı itibariyle field'larınıza dağıtılmış olup işte yapacağınız denetimler, danışmanlık hizmetleri, kontrol işte işlemleriniz, hangi alanda çalışacaksanız bu alanda çalışmaya başlayacaksınız. Ve zaten daha sonra gelen kış ayında da yoğun tempo e, sektörde başlayacak. Ama e, bu sene size şundan da bahsetmek istiyorum. Bu sene sektörde biraz e, eleman azlığı sıkıntısı yaşanıyor. Çoğu e, sektör çalışanı e, istifa ediyor, şirket değiştiriyor vesaire. Ve bu da şirketlerin uzaktan çalışırken aslında planlamalarını bozuyor. E, bu, bu seneki tüm e, Big Four'da benim şirketim de dahil olmak üzere e, planlamaları etkiliyor. Böyle olunca da mevcuttaki çalışanlar gitti, gidince de içeride çalışanlara daha fazla sorumluluk, daha fazla iş yükü, daha fazla yoğun tempo haline geliyor. Bu da biraz e, çalışan arkadaşlarımızı yoruyor bu sene. Dolayısıyla e, sizlerden aldığım geri dönüşlere baktığımda da e, birçok şirkette de başlama süresi Ekim olarak değil, belki daha hızlı sizleri işe başlatabileceklerini ifade ediyorlar. Bu da hem işe sizlerin biraz daha hızlı alışıp daha erken işte kış temposuna daha sağlam başlamanızı sağlayacaktır. Veya işte dokuzuncu aydan sonra bir dokuzuncu ay üçüncü çeyrek denetimleri oluyor ya da işte hizmetleri. Bu süreçten de sizlerden yararlanmak isteyecek şirketler olacaktır. Dolayısıyla bu seneye özel bir şekilde sektörde olan e, insan kaynağı sıkıntısı ya da olan demeyeyim, öyle duyuyoruz bizler, bizler öyle görüyoruz ama belki de yoktur. E, bundan dolayı şirketlerin çalışanlarını erken başlatma ihtiyaçları, onlar erken başlatma düşüncesi söz konusu. Bazı staj yapan arkadaşlarımız zaten stajdan sonra teklif alıp tekrar devam ettiler. Bunları da görüyoruz. Sizler için e, böyle bir süreç olacak.
E, bugünkü videomu çok fazla uzatmak istemiyorum. E, sizler bir tekliflerinizi alın. E, sözleşmelerinizi imzalayın. Sözleşmeleri imzalarken de bu işte bürokratik işlemlerinizi halledin. Bürokratik işlemlerinizi hallettikten sonra bu ufak bir zaman olacaktır. Ve daha sonra da oryantasyonla beraber kariyerlerinize başladıktan sonra e, sizlerle yeniden bir araya geliriz. Sizler zaten o zaman sektörde girmiş olursunuz. Bazı arkadaşlarımız S M M stajlarını başlatmış olabilir. Bazıları onlara girmeyebilir. E, o durumda da sizlere ben de birinci yılımı tamamladığımda sektörde bir yıl acısıyla tatlısıyla nasıl geçti onu anlatma imkanım olur. Sizlerle bir yıllık tecrübelerimi paylaşırım. E, ondan sonraki e, süreçlerde de yine kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya devam etmiş olurum. E, bugün çok kısa bir e, yayın oldu. Umarım böyle sorduğum düşünceleriniz vardır ve bunları tatmin edecek cevaplar verebilmişimdir. O yüzden e, yine dediğim gibi bana e, kanallardan ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ben sizlerin sorularını cevaplamaktan memnuniyet duyarım. E, fikirleriniz, eleştiriniz varsa da bana bunları muhakkak yazın. Amacım sizlere yardımcı olmak. Amacım bu blur dönemi rahat geçirmenizi sağlayabilmek. Bir kardeşiniz olarak sizlere, e, sizlerin içinden gelen biri olarak bu konuda yaşanan eksiklikleri gördüğüm için sizlere biraz daha e, belirli bir harita çizmeye çalışıyorum. Önünüzdeki dönemi bilin, buna uygun bir şekilde zamanınızı geçirin istiyorum. Umarım sizler e, aldığınız tekliflerden ya da reddettiğiniz tekliflerden, kabul ettiğiniz tekliflerden dolayı memnun olursunuz. Kariyerlerinizi istediğiniz şirketlerden başlayabilirsiniz ve e, ağız tadıyla bir iş hayatınız olur diyorum. E, tekrardan bayramınızı tebrik ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.